C plus plus dünyasında bir adım daha atıyoruz. Daha önce matematiğin dilini, aritmetik operatörleri tanımıştık. Şimdi ise programlamanın en temel araçlarından birine, atama operatörlerine yakından bakıyoruz. Atama, bir değerin bir değişkene emanet edilmesidir. Tıpkı boş bir bardağı suyla doldurmak gibi. Bardak değişkendir, su ise değerin ta kendisi. En sade haliyle eşittir işareti, yani bu işi üstlenir. Ama bu hikaye sadece basit bir eşitlikle sınırlı değildir. C plus plus bize daha fazlasını sunar. Bileşik atama operatörleri. Ekleyerek ata, çıkararak ata, çarparak ata, bölerek ata, mod alarak ata. Onlar sayesinde bir değeri sadece aktarmakla kalmaz, aynı anda dönüştürür, şekillendiririz. Bir yandan ekler, bir yandan çarpar, bir yandan azaltırız. Ve unutulmamalıdır ki atama her zaman sağdan sola akar. Bir zincir gibi önce en sağdaki değer belirlenir, sonra sırayla diğer değişkenlere akar. Sessiz, düzenli ve kaçınılmaz bir akış. İşte bu yüzden atama operatörleri C plus plus evreninin kalemleri gibidir. Onlar olmadan hiçbir değer kalıcı olmaz, hiçbir hesap hafızaya kazınmaz. Atama, programın hatırlaması için yazılan sessiz bir imzadır. Kısaca atama operatörleri şöyledir. Bir deftere düşünce yazıyorsun. Eşittir işareti o deftere sıfırdan yeni bir not düşmek gibidir. Artı eşittir var olan notun üzerine ekleyerek yazmaktır. Eksi eşittir yazıyı silerek azaltmaktır. Çarpı eşittir çoğaltarak büyütmektir. Bölü eşittir paylaştırarak küçültmektir. Modül eşittir ise bölmeden sonra kalan kısmı saklamaktır. Böylece küçük işaretler dünyadaki ekleme, çıkarma, çoğaltma ve paylaşma işlerini sembol haline getirir.